Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız tabii ki bomba gibiyim. Şöyle kendime bir kahve köşesi yaptım. Bu kahve köşesinden size seslenmek istiyorum. Uzun zamandır size video çekmek istiyorum. Ama maalesef işte hastalıktı, seyahatti, hep bir şeyler, hep bir şeyler çıktı. Bu sene biliyorsunuz, o yüzden videoyu da fazla çekemedim. Çok fazla istek var. Evet, birkaç tane setimi de aldım. Setlerim de beni bekliyor. Aslında çekmek çok istiyorum. Fakat eşim şehir dışında, yani İstanbul dışında olduğu için sürekli yanına gidiyorum, geliyorum falan derken bir türlü fırsat olmuyor. Tabii araya da hastalıktı, yok çocuklarda falan giriyor. Sürekli bir şeyler çıkıyor. Tabii ki bunlar mazeret değil. Ben de istiyorum çeke-, çekmek. Ama size en azından bu kahve köşemden merhaba demek istiyorum. Ben çayı sevmiyorum arkadaşlar. Belki yıllarca içmesem, siyah çaydan bahsediyorum. Asla aramıyorum, içmiyorum. Tabii ki bitki çaylarını seviyorum. Onun için de bitki çayı şöyle köşesi yaptım kendime. Bitki çaylarını seviyorum. Evet, bu kahve köşesini size anlatmak istedim arkadaşlar. Hem de buradan bir merhaba demek istedim size. Şöyle bir de kahve köşesinin yanında tabii ki olmazsa olmazlardan bir tanesi çiçek köşesi. Hemen göstereyim. Yani şimdi kahve keyif yaparken şöyle güzel minnak bir çiçekleriniz olmasın mı yani? Çok güzel. Kışın ben bu balkonu kullanamıyorum. Soğuk oluyor. Sanıyorum camlarından kaynaklanıyor. O yüzden böyle bahar geldiğinde, sıcak geldiğinde buraya bir düzenleme yapıyorum. Yeni bir kahve makinesi almıştım arkadaşlar. Fakat onu soğuk olduğu için içeride kullandım. Buraya henüz çıkartmadım. Daha sonra onu çıkartınca da belki bir video daha çekebilirim. Ee, manzaramı seviyorum. Manzara eşliğinde kahve içmesini de seviyorum. Çiçek eşliğinde tabii ki bir de. Çiçeklerim rengarenk açtı. Şu kırmızıyı da göstermek istiyorum size. Bakın çok tatlış şöyle. Bunlarla öpüyorum, konuşuyorum her gün. Çünkü çiçeklerle ne kadar iletişim geçirseniz o kadar size çiçek veriyorlar. Buna inanıyorum. Enerjinizi alıyorlar. Evet, bu biraz da burası böyle hediyeydi işte, hatıraydı köşesi gibi de bir şey oldu açıkçası. Herkesten bir şey var. Mesela şunu bir arkadaşım hediye etmişti. Bakın farklı. Tabii ki burada biraz sıcaktan kalmaktan farklılaşmış ama şöyle dalga dalga çizgiler falan oluşuyor. Onu da buraya koydum.
Kızımın anneler günde hediye aldığı bu köşeye şöyle minnak minnak tatlışlar var. Onları da buraya koydum. Şöyle. Çok tatlılar ama bakın. Hepsi birbirinden güzeller. Evet, bu aralar arkadaşlar kendime bir şey edindim. Şöyle ufak ufak motifler. Çok hoşuma gidiyor. Küçük küçük eğlenceli. Şöyle. Şöyle. Bunları sonrasında birleştirip bir çanta yapmayı planlıyorum. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Hatta, hatta birkaç arkadaşım çanta örer misiniz falan demişti. Ee, altınıza yorumlarını bekliyorum. Hiç böyle çanta örenleriniz oldu mu arkadaşlar? Ben de ilk defa deniyorum. Hem vakit geçiriyorum bir motif bir motif boş zamanımda, hem de kendime sonunda güzel bir şey elde etmeye çalışıyorum. Evet, ördüklerimizden birkaç tanesini hatırlayalım mı? Ben birkaç tanesini sattım arkadaşlar. Birkaç tanesini hediye götürdüm. Ve birkaç tanesini de Allah nasip ederse ilerisinde torunlarım için saklamak istiyorum. Şöyle bakın, hatırlayalım. Bunları örmeyen ve yeni gelen arkadaşlarım varsa bunların hepsi YouTube kanalımda mevcuttur. Şöyle. Şunu çok seviyorum ama çok tatlı değil mi? Bu kahve köşesine bile yakışır yani. Çok güzel. Şöyle. Tabii bunları poşette sakladığım için biraz e, yamulmalar oluyor. Tabii ki düzelebiliyor bunlar. Tozlanmasın, kirlenmesin diye poşet içinde saklıyorum bunları hep böyle. Bu şekilde hatırlamış olalım bunları da. Minik minik ama kendini ve çocukları mutlu etmenin bir yolu. Ben kendim için de örüyorum arkadaşlar. Çünkü sonunda şöyle tatlı bir şey çıktığı zaman çok mutlu oluyorsunuz. Ördüğünüzde değiyor, inanın. Evet. Aslında şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir hediye vermek istemiştim. Instagram'dan bunu duyurmuştum. E, fakat dediğim gibi hep bir şeyler çıktı, koşturmaca, hastalık vesaire derken bu hediyeyi unutmuş değilim. Tabii ki ilk fırsatta bunlardan belki de bir tanesini hediye yapacağız. Şimdi gelelim kahvemizi yapmaya. Bunu bir arkadaşım bana hediye etti, bu kahveyi, kahve makinesini. Nescafe'nin daha önce şöyle bir makinesi vardı bende. Fakat bunu hiç görmemiştim. E, sanıyorum Türkiye'de de çok nadir. Çünkü e, videolarını araştırdım. Çok anlatımlı bir videosu yok normalde. E, Nescafe'nin şöyle tablet şeklinde şeyleri var arkadaşlar, kahveleri. Hemen açıyoruz makinemizi, başlatıyoruz. Şöyle bir kutusu var. Ben kutusunu kullanmıyorum. Çıkartıyorum onu kenara. Makinemizin açılmasını, ısınmasını bekliyoruz. Bir süre ısınması gerekiyor. Suyu ısıtıyor arkadaşlar. İsterseniz soğuk kahve de yapabiliyor. Soğuk da yapabiliyorsunuz direkt. Şöyle de bir arkasında haznesi var. Su haznesi var şöyle. Evet. Şurada bir bölümü var. Başka kahve denedim, asla kabul etmiyor, olmuyor. Kendi kahvesi de her yerde bulunmuyor. Şöyle sadece internet adresinden buldum arkadaşlar. Birkaç yerde var. Artık sanıyorum satılmıyor. Her yerde de bulunmuyor. Ve kahvesi de ucuz bir kahve değil bu arada. Ama lezzetli ve güzel kahvesi var. Hemen kapsülü şöyle yerleştiriyoruz içine. Şuradan takıyoruz. Bastırıp deliyor arkadaşlar burası. Sonradan keşfettim ben de birçok şeyi. Şöyle. Evet, yine böyle çiçekli bir bardağım var. Çok tatlı. Bir de şu bölmesi var arkadaşlar. Şu bölmesini bardak boyunuza göre ayarlıyorsunuz. Ayarladım. Hemen koydum. Ve üzerinde bir ayarı var. O ayara göre de şu ayara göre de üzerinde dört tane gösteriyordu. O çizgiye göre de şurada bir ayarlaması var. Onu yapıyorum. Ondan sonra da sıcak olarak kahvemizi yapıyoruz. Evet, kahvemiz hazırlandı. Yudum yudum damlaları var hala. Tabii ki benim için kahve önemli demiştim. Her damlası da o kadar önemli. Benim gibi kahveyi sevenler var mı? Altına yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Anlatamam size. Mis gibi balkonumu kahve kokusu sardı. İnanılmaz güzel koktu. Hemen bir tadına bakalım.
Hmm. Harika, çok lezzetli. Ama ben biraz daha sıcak su ekleyeceğim. Biraz koyu geldi çünkü bana. Biraz daha sulandırırsam daha hafif içimli bir kahve olacak. Şöyle göstereyim. Evet, lezzetli ve hoş kahve. Güzel kahve arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bol kahveli günler diliyorum. Hoşça kalın.